Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ömer Seyfettin'in Rüşvet adlı hikayesini dinleyeceksiniz. Ben Mehmet Ali Turan seslendireniniz. Çarşı meydanının büyük çınar ağaçları yere düşen gölgelerini alacalandırarak fısıldıyorlardı. Kuvvetli bir rüzgar esiyordu. Avukat Hacı Namık Efendi kağıtlarım uçmasın diye zümrüt bir kema, kamariyeye benzeyen küçük dükkanın camlarını indirdi. Sonra gitti. Açık kapıyı iterken heybesi omzunda, semel, semerli atının yuları elinde, sarıklı, kısa boylu, yuvarlak köylünün yaklaştığını gördü. Merhaba Ali Hoca dedi. Böyle zamansız ne arıyorsun burada? Daha pazara iki gün var. Köylü siyah ve sivri iki noktaya benzeyen mini mini gözlerini daha çok küçülterek aleykümselam efendi, belaya düştüm. Bir dava için geliyorum diye başını salladı. Ey, gel biraz konuşalım bakalım. Konuşalım. Derdini anlat bana bakayım. Senden başka zaten kime anlatacağım? Atının yularını peykenin destek direğine bağladı. Küçük dükkana girdi. Ceviz yazıhanesinin sağındaki hasırlı alçak sedire oturdu. Heybesini yanına koydu. Na- Namık Efendi'nin uzattığı tabakadan sigara sararken davasını anlattı. Hasmı köyün muhtarı Huysuzoğlu'ydu. Ona ait bir arsanın üzerine Ali Hoca vaktiyle bir bina yaptırmıştı. Şimdi o neden sonra bu binayı sahiplenmeye kalkıyordu. Halbuki bina kimin ise yer de onun demekti. Sen haksızsın, sen haksızsın Ali Hoca dedi. Haksız mıyım? Evet. Hayır, ben haklıyım. Neye binayı yaparken sesini çıkarmamış? Çıkarmasın. Ben haklı olduğumu biliyorum Namık Efendi. Davadan vazgeçmem. Kaybedeceksin. Edeyim. Zararı yok. Ama davadan vazgeçmem. Namık Efendi haksız davaları almazdı. Ali Hoca'nın vekalet teklifini reddetmek istiyordu. Fakat Bozüyük köyün halkı otuz senelik müşterileriydi. Eşek ahırını beller gibi onun dükkanı bellemişler. Hükümetteki her işleri için ona başvurmayı adet edinmişlerdi. Kışlık zairesi de hemen hemen tamamıyla oradan gelirdi. Sonunda pekala senin bu işine bakayım. Kaybedince bana darılmayacaksın dedi. Darılmam ama neye, neye kaybedeceksin? Çünkü haksızsın. Hakime güzel bir koç göndersem ne? O zaman daha ve kazanamaz mıyız? O zaman hiç şüphesiz kaybedersin işte. Niçin? Yeni hakim senin bildiğin adamlardan değil. Ali Hoca avukatın heyecanını anlayamıyordu. Ondan yeni hakimin övgüsünü uzun uzadıya dinledi. Bu zat rüşvetin, hediyenin korkunç bir düşmanıymış. En haklı kendisine rüşvet vermeye kalkışsa o saatte ona haksız çıkarırmış. Ali Hoca Allah böyle doğruları dünya yüzünde eksik etmesin diye dua etti.
Namık Efendi amin, amin dedi. Davaya, doğruluğa dair bir saat kadar konuştular. Vekalet için anlaştılar. Avukat ümitsizdi. Bu işi hatır için alıyordu. Haksızlık o kadar meydanda idi ki. <clears throat> İki hafta sonra aynı saatte Ali Hoca yeşil boyalı dükkanın kapısında göründü. Namık Efendi bir dilekçe yazıyordu. Gözlüğünün üstüne müşterisini görünce güldü. Hoş geldin be! Ne dersin, davayı kazandık, dedi. Bu kadar haksız bir yargıyı hakimin nasıl verdiğine bir haftadır şaşırıyordu. Ali Hoca soğukkanlı, benim gönderdiğim koç sayesinde kazandık cevabını verdi. Ne? Sen hakime bir koç mu gönderdin? Evet. Buna cesaret ettin ha. Evet ama sen bana rüşvet düşmanıdır, kim hediye verirse haksız çıkar dememiş miydin? Evet. Ben de koçu gönderdikten kendi ismimi vermedim. Ya, ya ne yaptın? Hasımının muhtar Huysuzoğlu'nun ismini verdim. İhtiyar avukatın kalem elinden düştü. Arkasına dayandı. Karşısında parlayan mini mini siyah gözlere baka kaldı. Meydandaki büyük çınar ağaçların derin fısıltıları kapıda ayakta duran Ali Hoca'nın yanlarından, tepesinden, bacaklarının arasından giriyor. Duvarlarına eski vilayet gazeteleri yapıştırılmış dükkancının içini dolduruyordu. Evet arkadaşlar, hikayemizin sonuna geldik. O, bu oynatma listesinin üzerinden e, Ömer Seyfettin'in diğer hikayelerini bulabilirsiniz. E, sizin yorumlarınızın hepsine bakıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz.